Herkese merhaba. Bu videoda 1025 tane istiridye aldım. 200'lü olarak aldım bunları. 25 tane bende vardı zaten. 1000 tane aldım daha doğrusu. Şimdi 1025 tane istiridye açacağım. Şu 25 tane bana ait. O yüzden bundan çıkanlar çok önemli değil. Şuraya 200'lüsüne, istiridyenin 200'lüsüne ben 25 M para verdim. Yani toplamda 125 M para verdim ben buraya. Şimdi bunun içinden bu videoyu neden çekiyorum? Böyle istiridye açımı videosu falan görmedim açıkçası ben. Aklıma geldi. Hani 25 M'e 200 tane alıp örnek veriyorum. Şimdi hani bu hep para kasma yöntemleri falan konuşuluyor. İşte won kasma, para kasma, farm yapma falan. Şimdi 25 M'e 200 tane istiridye alıp şu anda incilerin fiyatlarına mesela şöyle 2 dakika hemen şuradan geliştirmeler, diğerleri, pardon diğerleri değildi. Malzemeler. Hemen şuradan beyaz inciye bakalım. 3M, 2.5M, 3M falan. Buna çok takılmayalım. Bir tane var burada. 3M falan. Şimdi 200 tane 25M. Yani içerisinden 25M'e tamamlayabilmemiz için buradan bir de mavi incilere bakalım. 3M beyaz. Maviler ne kadarmış? 400K falan. 400K falan. Yani nereden baksak şimdi 200 tanenin içinden 5 tane ya da şöyle diyelim 6 tane desek 6, 12, 18 M para yapar. 6 tane çıkarsa. Yani 18M, 7M bir eksiğimiz kalıyor. Mavi inciden de 7M'i tamamlayabilmemiz için 20, 25 falan herhalde. 25 gibi bir şey olması gerekiyor. 6, 7, 8 çıkarsa zaten parasını çıkarıyor. Bir deneme yapacağım. 1000, şurada şu anda 1025 tane var. Ben tabii 1000 taneyi sayacağım. Bakalım 1000 tane 125 M para verdim. Hani biraz şey olabilir diye bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Hani örnek veriyorum, durumu çok iyi olmayan işte 100M, işte 50M, 25M, işte bu tarz paraları katlamaya çalışanlar için bir örnek olsun diye şöyle bir video çekeyim dedim. Belki hani bu biraz karlı olabilir. İlk defa deneyeceğim istiridye açmayı falan. Belki beyaz inci çok çıkarsa hani 200 tane sonuçta 25M. Hani en kötü buradan bir 10-15 tane çıksa falan 25M'i katlar yani şöyle 40M'e 50M'e falan. Hani onu bir deneme yapacağım. Bakalım 1000 taneden ne kadar çıkacak. Onları şu satıra dizeyim öncelikle. Bu tarz açımlar yaparken de bu şekilde çok büyük açımlar bu şekilde dizin alt satıra. Sonrasında açımını yapın. Hemen başlayalım bakalım ne kadar beyaz inci, ne kadar mavi inci çıkacak. Kan kırmızı inci çok ucuz, o yüzden onun fiyatına hiç bakmaya gerek yok. 50K, 100K oralara kadar düşmüş. Önemli olan bizim için beyaz inci. Bakalım ne kadar çıkarabileceğiz.
Evet. Bol bol taş parçamız var. Allah'a şükürler olsun 522 tane taş parçası var. 10 tane kan kırmızı, 28 tane mavi inci, 19 tane beyaz inci. Bu durumda <clears throat> bizim buradan yaptığımız hasılat 20 tane olsaydı 60 M yapacaktı. Yani 57 M beyaz inci yapmış. Hadi 100K'dan falan filan desek, işte ondan bundan desek 200-300K'dan bir şekilde satabilsek, burayı kan kırmızı ile beraber beyaz inciyi 60 M diyelim. 28 tane mavi incimiz var. 300K'dan koyduğumuzu düşünüyorum. Tabii ben bu fiyatları camdaki en kötü fiyata göre, en düşük fiyata göre söylüyorum. Aslında biraz daha yukarısı olabilir kazanç. Yani ben çok aşağıda tuttum aslında. Hani camdan bakarak tuttum. Bunu hani beyaz inciyi 4-5 M'den satabilirsek gene verdiğimiz parayı almış oluruz. 28 tane diyelim, 30 tane olsaydı kaç tane, kaç K? 300K'dan saydığımı farz ediyorum. Hatta niye 300K'dan? 500K'dan sayalım. Tabii 500K'dan sayalım. 30 tane olsaydı 15M para yapardı. Bakalım. Tabii 15M para yapardı. 2 tane çık. 1M çık. Yani burada 14M para var. 14M burada para var. Beyaz inciyi de 4M'den mi saysak? Tabii niye 3'ten sayıyoruz? 4'ten saysak 76 yapar. Kan kırmızılarla falanla filanla 80 yapsa. Hadi ona da 14M dedik. 94M para. Mantıklı bir açım değil. Yani benim şansım olmayabilir. Ama böyle hani çok düşük miktarları katlamak isteyen kişiler için aşırı derecede mantıklı mı değil mi? Bazen peş peşe 2 tane falan verdi. Bazen 100 tane de bir tane vermedi. Ama bol bol taş parçanız olur. Bir şeyleriniz olur. Bu arada bu arkadaş da bana mesaj atmış. Az sonra kendisini YouTube videosunda görür. Mesajını açmıyorum şimdi. Az sonra açacağım. Onun dışında yaptığım hasılat burada kötü ihtimalleri değerlendirerek 80, özür dilerim. Burası 80 dedik zaten. Ha, aynen 94M, 94, 95, biraz zorlasak 100M. Hani belki biraz daha zorlanabilir mi bilmiyorum ama işte 100M'lik falan bir şeyler çıkarabildim buradan. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha değişik videolar çekeceğim. Hazırlanıyorum. Daha farklı videolar çekeceğim. Şu anda çarım 95 level oldu. Diğer videolarda da takip eden arkadaşlar beni bilir. Çarım bir süredir sürgündeydi. Sürgünden indirdim. Şimdi büyülü ormana gideceğim artık. İtemlerimi değiştireceğim. Değiştirmem gereken efsunlar var. İşte itemler var. Rüzgar falan dizeceğim. Büyülü ormanda da nasıl işte efsun gerekli, nasıl damage alıyorum. Simyalı simyasız, hava kılıcını yakıp yakmadan, işte pet porki açıp pet porki kapatıp, işte değişik şekillerde herkesin anlayabileceği tarzda bir video çekeceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Görüşmek üzere.